Kendilerini polis diye tanıttılar. Banka bilgilerimi istediler. Sonra kredi çektirmemi istediler. Ben de polis diye güvendim onlara. Bankaya yönlendirdiler beni. 100 bin lira kredi çektiler. Ondan sonra bekleyin bilen dediler. Haber vereceğim size dediler. Ondan sonra bir şey demediler tekrar. Arayacağız dediler. Bankaya gidip Yapı Kredi'den numara verdiler. İBAN numarası. Buraya yatırmışsın mobilyacıya diye 100 bin lirayı. O kadar.
Tabii ne kadar istediler sizden?
100.
100 bin.
100.
Siz de bankaya geldiniz.
Ben de bankaya geldim. Krediye başvurdum. Onay olarak gelmişti bana. Ben de onayladım. O kadar.
Tabii daha sonra parayı yatırırken
Tam yatırken memur arkadaşlar şüphelendi. Komiserimi aradılar işte. O da komiserim geldi. Buna falan yaptı. O kadar.
Vatandaşın bizzat dolandırıldığını anladık. Tedirgin hareketlerine ve vatandaşı sürekli aramalarına ve vatandaşın telefonu meşgule vermesinden dolayı kulak misafiri olduğum kredi başvurusunda bulundu ve kredisi onaylandı. Sonrasında bizim Özel Güvenlik Şubesi'nin vermiş olduğu Kaan uygulaması var. Kaan eğitimi var. Oradan ben kişiyi ihbarda bulundum. Yani şüpheli hareketlerinden endişelendim. Emniyet birimlerine görevlendirdim, yani yönlendirdim. Emniyet birimleri de geldi. Vatandaşla ilgili konu değerlendirilmesinde bulundular. Ve vatandaşın dolandırıldığını anladılar. Vatandaşın da yani kendisine bir zarar gelmeden hadiseyi önlemiş oldu. Bu tarz olaylarda seni arayan biz polisiz, emniyetiz, jandarmayız diye o kişilere itibar etmeyin. Polisler kesinlikle ve kesinlikle sizi bu şekilde arayıp yönlendirmezler bankaya. Bu konuda biraz daha duyarlı olmanız gerekiyor.